Alo.
Alo.
Evet, kiminle görüşüyorum efendim?
Harun Çetinkaya ben.
Harun Bey, merhabalar efendim, hoş geldiniz.
İz- İzmir'den hayırlı yayınlar diliyoruz. İyi akşamlar, sevgiler.
Sağ olun efendim, teşekkür ediyorum.
İnternetten takip ediyoruz ama yayın biraz geç geliyor galiba. <laughs> Ondan dolayı sonradan alıyorum ben sesinizi.
Evet. Evet, Harun Çetinkaya, doğum tarihiniz,
sıfır sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz yetmiş yedi
anne adı.
ee, Sona.
Evet. İkinci bir kişi var mı efendim? İkinci kişi.
Efendim?
İkinci kişi, eşiniz.
Ee, eşim var, Filiz Çetinkaya.
Evet. Doğum tarihi.
Ee, on üç sıfır iki bin dokuz yüz altmış dört.
Anne adı.
Ee, Gülten.
Evlilik tarihiniz.
Ee, on dört sıfır iki iki bin sekiz.
iki bin sekiz. Evet, bizi nereden izliyorsunuz efendim?
İzmir Balçova'dan izliyoruz. Ee, İzmir'den sevgiler, saygılar diliyoruz. Her cuma aboneniz, aboneniz olduk artık. Ee, yayınınız çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun. Nasıl program güzel diyorsunuz.
Her şeyiyle.
Peki.
Yani akşamları, cuma akşamları hiçbir yere söz vermiyoruz özellikle sizin programınızı izlemek için.
Har Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Sizlerden de.
Ee, Harun Bey, şimdi konu olarak o sıfır sekiz sıfır yedi olarak karşılığında on üç sıfır iki Filiz Hanım'ınkiyle baktığım zaman umduğunuz ve beklentileriniz dahilinde birçok zorluklar, sıkıntıları aştığınızı ama ayaklarınız üstünde güçlü bir karakterle durduğunuzu gösteriyor.
Buyurun. Evet.
Yalnız kafada hep soru işaretleri dahilinde beklentilerinizin ön plana çıkması sizi üzen noktalarla da yüzleştiğinizi gösteriyor. Yani kimin ne olduğunu, nasıl aşamada gerek iş çevresi gerek sosyal çevreniz diyelim, genelde nasıl bir aşamayla ilerlediğinizi ve bunun da oldukça özverinizi, duygunuzu, düşüncenizi bir noktaya taşıdığınızı gösteriyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yalnız yenilikler içerisinde isminizdeki ve e, soyadınızdaki özellikleri yansıtmak istiyorum.
Evet.
Harun'un ve Çetinkaya'nın içindeki harfler içerisinde çok özel ağır harfler var. Ağır dediğim konumu ve itibarı olarak güçlü harflerdir.
Yani bir yerden kaybediyorsanız o harfler kaybınızı telafi edecek bir nokta düşünün. Bir mıknatıs düşünün.
Hı hı.
Bir tarafı negatiftir, biri pozitif diye düşünelim. Biri iterken biri çeker diye düşünelim. Siz kaybettiklerinizi çekim kuvvetiyle ortamınızda, sağduyunuzda, mantığınızda kazanmasını bilen bir kişisiniz. Yani mantıklı yaklaşan, akılcı davranan kişi olarak görünüyorsunuz.
Evet.
Filiz Hanım'a baktığım zaman ise bazı konularda duygusal davrandığı için ailesel konularda duygusallık mantığının üstüne çıktığından dolayı birazcık sıkıntı ve süreçlerde sorunlar yaşadığını gösteriyor. Bunlar da aşılabilecek süreç, yüzleşilebilecek süreç ama beklentilerinin olması gereken noktalarda biraz daha ölçülü, biraz daha dikkatli adım atılırsa görmek, yani bir şeyi görmek istersiniz ama göremezsiniz. Ama görmek isterseniz görürsünüz. Bakış açısı önemli.
Evet, doğru.
Bir şeyi hani arar bulursunuz, bulmak istersiniz ama kaybettiğinizin ne olduğunu anlamalısınız. Bir de nerede bu kaybettiğinizi bilmeniz lazım. Bu ona benzer. Şu anki aşamada göze geldiğiniz var. Artı nikah tarihinize baktığım zaman dikkat edin, özel bir tarih Şubat'ın on dördü.
Evet.
Sevgililer Günü. Bu hayatınızdaki değişimleri ve fırsatları çok güzel gösterdiğini, iki bin sekiz ise başarınızı katladığını. Çünkü çift rakamla gidiyor. on dört çift rakam, sıfır iki çift rakam, iki bin sekiz çift rakam. Tek rakam yok.
Evet.
E zaten siz de çiftsiniz, eşsiniz yani. Bu da bütünlüğünüzü gösteriyor.
Evet.
Buna mütakip bakarsanız dikkat edin. Burada evin idaresi, gücü, imkanı ve kararları bütünüyle oluşturmasını bildiğinizi ve yeniliklere sonuna kadar yön verdiğinizi gösterir. Ben her zaman diyorum, bir herkes için söylüyorum. Nereden nereye gelindiğini görürse insan kaybını, kazancını ve neler beklediğini görebilir. Planlı bir gelişmedir bu çünkü.
Evet.
Yalnız şu an benim e, size tavsiyem iki bin sekiz dikkat ederseniz ve sizi etkileyen tarih iki bin on ikidir. Çünkü iki, iki bin on iki çift rakamdır.
Doğru.
Başlangıç ve sonu tamamıyla net olan ve istediğini koparıp alabileceğiniz tarihtir. Mekan ve evren der ki ne? İste benden vereyim sana. İstemesini biliyorsanız alamayacağınız hiçbir şey yok. Ama nerede, nasıl, neyi isteyeceğinizi bileceksiniz. Nerede? Doğru yerde, temiz yerde, güzel yerde isteyeceksiniz. Neyi isteyeceksiniz? Ne istemek istediğiniz güzel şeyleri, hayırlı şeyleri isteyeceksiniz. Nasıl isteyeceksiniz? Doğru zamanda isteyeceksiniz. Bu üç kutup bir araya geldiği zaman olmayacak hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Çünkü her şey Allah katında zaten verilmiş. İsteği ki verim katındasınız.
Evet.
Bu da sizin açılımlarınızın iki bin on ikinin şu an altınızda bir araba varsa ikincisi de olabilir. Eviniz yoksa veya eviniz varsa ikincisi olabilir. Fırsatı iyi değerlendirmeniz lazım. Çünkü doğum tarihiyle isim oldukça önemli. Yalnız e, yenge hanımın kızlık soyadını alacağım. Evlilik soyadını. Evlenmeden önceki.
Öge. <clears throat> Öge.
Evet.
Burada dikkat ederseniz vurgulayıcı üç harf var. Ama vurgulayıcı diyorum, iz bırakan harflerdir. Öge. Bu da Ö'deki bulunan noktalarla beraber E'nin bitimi başlangıç ve hedeflerini çok güzel oluşturursa başarabileceğini. Ve en önemlisi dikkat etmenizi istiyorum. Öge soyadı öncesi, evlenmeden önce üç kişi olduğunu ya da üç kişi olacağını gösterir. Habercisidir yani.
Doğru.
Yani evlenmeden önce üç kişidir.
Evlenmeden önce üç kişiler, doğru.
Evlendikten sonra da üç kişi olacağını öz olarak, soyad olarak olsun veya evlat olarak da olabileceğini gösterir.
Hı hı.
Nasıl olacağını gösterir? Ee, şu an evlenmeden önceki kişileri düşünün. Ben isim söyleyin demiyorum.
Hı hı.
Evlendikten sonra da kendi soyadınızdan düşünün.
Doğru.
üçe üç çıkar.
Yine üçe üç, doğru.
üçe üç çıkar. Ee, bugüne kadar söylenmeyen bazı konular daha net olarak çıksın diye söylüyorum.
Hı hı.
Peki bunun karşındaki rakam nedir? üçe üçün karşılığı altıdır. Dikkat edin.
Evet.
Buradaki rakamın değerine hemen söyleyeceğim. sekizden yediyi çıkartırsanız sizin doğum tarihinizde birdir değil mi?
Doğru.
Ee, bunun karşında bir ortada kaldığı için aynı karşılığı ikinci, aynı sekizden ikiyi çıkardığınızda doğum yılı, e, nikah tarihinizden altıdır.
Doğru.
on dörtten ikiyi toplarsanız on altıdır. Yani bu altıncı ve yedinci aylar sizin tarihinizdir. Haziran ve Temmuz ayı çıkar.
Haziran ve Temmuz. Evet.
Evet, altı ve yedi nikah ve doğum tarihinde birleşir. Soyadındaki harflerle beraberinde birleşen tarihler çıkar.
Hı hı.
Ama tabi bu bazı ince detayla e, net çıktığı için söylüyorum. Bir de hatırladığım kadarıyla size de önceden baktığım için bunlar net çıktığı için ortaya çıkıyor.
Teşekkür ediyorum.
Sormak istediğiniz ne varsa buyurun sorun. Renginizi söyleyeceğim daha, onu da söyleyeyim.
Renklerimizi ve sayılarımızı merak ediyoruz.
Söyleyeceğim. Onu. Sayınız, sizin sayınız özellikle sizinki yedidir. Doğum tarihinizde destekler, onu da belirtiyorum.
Evet.
Temmuz ayı.
Hı hı.
Eşinizinki beştir. Mayıs ayı. Mayıs ve altıncı Haziran, Temmuz ayı çok güzel değerlendirirseniz çok güzel gidecek. beş, altı, yedi.
Evet.
Mayıs, Haziran, Temmuz. Bu tarihler size bazı imkanları verebileceğini ama Mart ayı biraz stresli geçtiğini söyleyebilirim size.
Kesinlikle.
Sorunlu geçmiş, onu da belirtmek istiyorum.
Kesinlikle.
Renginize gelince efendim, evet, renk kataloğumuza baktığımızda dikkat ederseniz karışık bir renk diyaloğu görüyorsunuz.
Bize biraz sonradan geliyor yayın da göreceğiz şimdi.
Evet.
Daha önceki baktıklarınızı takip ettiğimiz için oradan gördük renkleri de.
Evet.
Bize biraz sonradan geliyor. Evet, şimdi
Yosun yeşili.
evet.
Yosun yeşilinin hemen yanında kahverengi toprak rengidir. Bu toprak olarak yaklaşımlarınızı baktığınız zaman dikkat edin, renginizin aynısını yaşadığınızı göreceksiniz. Yosun yeşili sizin kendi hanenizdir.
Hı hı.
Hemen altında açık mavi var. Denize imkanlarını gösterir. Sizin bulunduğunuz deniz imkanı. İzmir diyorsunuz. İzmir deniz diyorsunuz.
Evet. Denize yakınız.
Evet. Ama haneniz toprak gösterir. Yeşil, yosun yeşilinin yanında toprak var. Kahverengi.
Doğru.
Bulunduğunuz yer dağ, dağ ve deniz arasında kaldığınızı gösteriyor.
Daha, daha da yakınız bir taraf. Evet.
Ama hemen üst tarafa bakarsanız siyah bir büyük bir karaltı var. Çok ciddi bir sıkıntıdan sıyrıldığınızı ve o siyah karaltının üstüne bakarsanız yine bir mavi vardır. Bir başka yerden bir başka yere geçiş için çok stresli, sıkıntılı dönemler yaşayıp bir noktaya geldiğinizi gösterir.
Doğru.
Haklıyken haksızlığa itilmek istediğinizi ve güçlüyken güçsüzlüğe itilmek istediğinizi gösterir.
Kesinlikle.
Şu anki açık bir renk var hemen yosun yeşilinizin hemen yanında, açık biraz tonlarında. Bu da çok büyük umutlarla gayret ettiğinizi, beklentilerinizi sonuna kadar destekleyerek, hareket ettirerek bir noktaya sahiplenmek istediğinizi gösteriyor.
Evet.
Ee, yalnız hanenizde ciddi bir şekilde büyüme imkanları var. Yalnız bunun için biraz daha gayret etmeniz, biraz daha mantıklı hareket etmenizde yarar var. Çünkü bir anda sinirlenmek, biraz da toparlanmak sizi yıpratabilir. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken kendinize özgü verilen zamanı doğru bir şekilde değerlendirebilmenizdir. Bu da benim gözümde e, aslında geçmişe göre bir bakarsak ciddi bir toparlanma yapmışsınız. E, geçmişe gerçekten ciddi bir sünger çekmişsiniz de güzel de gidiyor. Hiç moralinizi bozmayın.
İnşallah daha güzel olacak.
İnşallah dediğim gibi beş, altı, yedi bu dönemlere ciddi bir şekilde.
Allah'ın izniyle.
Şimdi bir tarla düşünün. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Siz İzmir'de yaşıyorsunuz. Denize çıktınız, çıkıyor musunuz artık ona bir şey diyemem.
Daha biraz daha vakit var.
Var mı?
<laughs> Biraz daha zaman var.
<laughs> Peki. Ee,
Ee, Güney T V ailesi olarak sizleri de bekleriz bu taraflara inşallah.
inşallah. Ee, inşallah efendim geliriz inşallah.
Ağırlamak isteriz.
O taraflara geliriz. Bir oraya gitmediğimiz kalmıştı. Geliriz. Ne yapalım?
Bekleriz. Buradaki televizyonlarda da yayın yapın istiyoruz aslında da. Ee, İzmir'den aslında sizi bayağı izleyen de var. Bizim çevremizde dahilinde.
Evet efendim. Orada izleyenlere
Ee, çünkü hafta içi konuşmalarınız kulaklarınızı çınlatıyoruz bayağı. Geçiyor yani.
Allah razı olsun. Eksik olmayın efendim.
Sizlerden de. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ben daha fazla meşgul edip diğer arkadaşlara da engel olmayayım. Ee, çok teşekkür ediyorum her şey için.
Sağ olun. Teşekkürler efendim.
Güney T V ailesine de selamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Eksik olmayın.